Herkese merhabalar, ben Erciyes A Ş'den sportif eğitim uzmanı Kübra Öcal. Daha önce sizlerle bir egzersiz programı yapmıştık. Bu sefer de kayak ekipman seçimi ile sizlerle birlikteyiz. Sizlere kayak ekipman seçimi ile ilgili bilgiler vereceğim. Hiç kayak bilmeyen bir kişi için, ilk defa kayağa gelecek olan kişi için nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Ee, ekipman alırken, malzeme alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Ee, bizim için ilk öncelik kayak kıyafeti. Kesinlikle kayak yapacaksam bir kayak kıyafetine sahip olmam gerekir. Peki bunda aradığım kriterler, özellikler nelerdir? Biz bunları katman olarak ayırt ediyoruz. Birinci katman, ikinci katman ve üçüncü katman olarak. Birinci katmanda tercihimiz termal içlik dediğimiz termal tight ve şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bu birinci katmanımızı oluşturur, termal tight. Bir de bunun üstü vardır. Bu şekildedir. Peki neden birinci katman olarak termal içlik tercih ediyorum? Çünkü termal içliğin özelliği soğuk havalarda hareket ettikçe ısıyı koru, ısının korunmasını sağlar. Sıcak havalarda, havalarda da teri hapsetme özelliği vardır. Bu yüzden birinci katmanı termal içlik olarak tercih ediyorum. Peki ikinci katman olarak ne tercih etmem lazım? Soğuk havalardan biraz daha korunabilmek için e, birinci katmanın ısısını ikinci katmana iletebilmesi için polar tercih etmem lazım. Peki nasıl bir polar tercih etmem lazım? Üstümdeki gibi bir polar olabilir veya bir polar ceket olabilir. Şu tarzda bir polar tercih edebilirsiniz. Bu tarzda olması sizin için daha iyi olur. Çünkü boyun kısmına buff takacağız. Buff taktığımızda sizi sıkmaması için daha rahat ettirecektir. İkinci katman poları giydim. Poları giydikten sonra peki üçüncü katman ne giyeceğim? Kayak pantolonu giymem lazım. Üstümde göründüğü gibi. Peki kayak pantolonun diğer pantolonlardan veya diğer eşofman türü şeylerden farkı nedir? Kayak pantolonun kumaş dokuma sayısı daha fazladır. Ee, şöyle diyebilirim, su geçirmeme özelliği vardır. En önemli özellik bizim için kayarken su geçirmemesidir. İkinci özellik de rüzgarı almamasıdır ve terlemeyi önlemesidir. O yüzden e, kayak pantolonu tercih etmem lazım. Üstüme de Bu şekilde gene bir kayak montu tercih etmem lazım. Bunu aslında ürün olarak e, Koratex de diyorlar. Yani Koratex ne oluyor? E, dikiş sıklığının fazlalığı, yani su geçirmeyen ürün anlamına geliyor. Yani bizim kayak yaparken su geçirmeyen, rüzgar almayan ve terletmeyen bir ürüne ihtiyacımız var. O yüzden kesinlikle kıyafetimi seçerken, kıyafetimi alırken bu üçlüye mutlaka dikkat etmem gerekiyor. Birincisi neydi? Termal içliğimiz. İkincisi, ikinci katman dediğim polar sivit veya ceket. Üçüncüsü kayak pantolonu ve kayak montu. Peki geliyorum, ben güzel kıyafetimi giyindim. Şimdi ne yapacağım? Kayağa hazırlanıyorum çünkü. Tercih etmem gereken bir buff var. Bu şekilde. Buff'ı boynuma takarım. Beni soğuk havadan da korur. Maske görevi, görevi de yapar. Rüzgardan korur. Ee, tam boyun kısmına kafadan dümdüz bir şekilde geçirip buraya kadar çekerek kullanabiliriz. Veya bir kar maskesi de kullanabiliriz. Peki kar maskesi? Kar maskesinde sadece gözlerimiz açık olur. Tamamen bir korumayı kapsar. Bu da çok güzel ve avantajlıdır bu konuda. Tamam, ben güzel buff'ımı da seçtim, maskemi de seçtim. Bu da tamam. Geldi sıra eldivenlerime. Eldivende de aramam gereken özellikler var. Neden? E, çünkü uzun süre kayak yaptıktan sonra kayak yaparken ellerinizin üşüdüğünü çok hissedersiniz. Nedendir? Eğer ki eldiven içine rüzgar alıyorsa veya suyu geçiriyorsa elleriniz, emin olun, bir saat sonra maksimum çok üşümeye ve hareketsiz kalmaya başlayacaktır. O yüzden benim ihtiyacım olan eldiven gene Koratex yapısında olacak ve su geçirmeyecek, rüzgar almayacak ve benim elimi, benim için en önemli olan nemlendirmemesi gerekiyor. Çünkü nemlendirince bir ıslaklık hissi veriyor. Eliniz içeride kayıyor, rahat edemiyorsunuz. O yüzden kesinlikle bir kayak eldiveni tercih etmenizi isteriz. Geliyorum. Kayakçı çorabı duymuşsunuzdur. Uzun, konç olarak da giyilir. Ee, kayak ayakkabısını giymeden önce kayakçı çorabınızı giyerseniz hiç yoktan içerideki terlemeyi engellemiş olursunuz. Veya aşırı soğukta üşümeye karşı da etkili olacaktır. Geldim, e, kask ve gözlüğüm kaldı şimdi. Ben bütün ekipmanımı, kıyafetlerimi giyindim, çorabımı giyindim, eldivenim tamam, termal içliğim tamam, kıyafetim tamam. Ama şimdi güvenliğim için kask takmam gerekiyor. Peki bu kaskı ben nasıl tercih etmeliyim? Bir kere kesinlikle e, başımızın ebatında olması gerekiyor kaskın. Yani ne büyük olması ne küçük olması bizim işimize gelmez. Şöyle, e, ben eğer büyük bir kask takarsam benim kafam bunun içinde oynar. Düştüğümde yere darbeyi her türlü alabilirim.
Küçük olursa beni çok sıkar. Gene düştüğünde daha ciddi bir darbe alabilirim. Ama tam olduğunda e, düştüğüm takdirde alacağım darbeler daha az sınıra indirgenir. Burada büyütme ve küçültme ayarı vardır kaskın. Kafanızın ebatına göre bu şekilde büyütüp küçültebilirsiniz. Peki kaskta benim başka aramam gereken en önemli özellik nedir? Kesinlikle havalandırma delikleri. Çünkü sürekli bu benim başımda duracak ben kayarken. E tabi bir de yeni öğreniyorum kayak yapmayı. İster istemez çok terleyeceğim, çok efor sarf edeceğim. Ama bu havalandırma delikleri beni rahatlat, rahatlatacak. O yüzden kesinlikle lütfen havalandırma delikleri olmasına, aynı zamanda ayarının olmasına, eğer ki kaskı kiralıyorsanız, almıyorsanız bu bağlamasının çalışıp çalışmadığını mutlaka kontrol edin. Bir de kaskta nasıl bir özellik var ondan bahsetmek istiyorum. Burada bakın bir bağlama var. Bu şekilde açıyorum. Buradan da çıt çıt kapanıyor. Bu gözlüğü bağlamak için görüyorum çoğu kişide gözlüğü direkt bu şekilde takıyorlar. Daha sonra hop yukarı fırlıyor veya aşağı iniyor. Bura gözlüğü bağlamak için var. Bu şekilde alıyorum gözlüğümü. Buraya sabitleyip bağlıyorum. Daha sonra buraya getiriyorum. Daha sonra gözüme geçiriyorum. Bu şekilde kullanıyorum. Evet, kaskımızı da anlattık. Şimdi gelelim gözlüğe. Gözlük seçimimiz nasıl olmalı? Özellikle soğuk havalarda, fırtınalı havalarda, rüzgarlı havalarda, tipinin olduğu zamanlarda ve sisin olduğu zamanlarda gözlük bizim için daha da önem arz eder. Güneşli havalarda zaten karın ışıltıları vardır, pırıltı dediğimiz. Gözümüzü almaması için kesinlikle kayak gözlüğü kullanmalıyız. Bizim aradığımız en büyük özellik kayak gözlüğünde nedir? Sis görüşü olması ve çift katmanlı olmasıdır. Gözlükte aradığımız özellikler böyle. Şimdi ben kıyafetlerimi giydim. Daha sonra eldivenimi, aksesuarlarımı, buff'ımı, kaskımı, gözlüğümü, her şeyimi giydim. Artık hazırım. Ama şimdi benim bir de kayak seçmem lazım. Kayağı zor öğrenmenin en büyük etkenlerinin biri de yanlış kayak seçimidir. Aslında bizim için en önemli olan şey de doğru kayak seçmeyi öğrenmektir. Size nasıl bir kayak ayakkabısı, nasıl bir kayak, nasıl bir baton seçmeniz gerektiğinden bahsetmek istiyorum. Önce ayakkabıdan bahsetmek istiyorum. Burada bir ayakkabımız var. İlk bundan bahsederek başlayabilirim. Kayak ayakkabısının kesinlikle ayağımızı kavraması gerekiyor. Neden kavraması gerekiyor? <clears throat> Kayak ayakkabısı çok hassas bir ayakkabıdır. Ayağımız içine girdiği takdirde, şunu ayakkabı olarak düşünelim, bunu ayağımız olarak düşünelim. Girdiği takdirde verdiğimiz bütün ağırlığı kayağa direkt iletebilir.
O yüzden kayak ayakkabısını çok doğru seçmemiz lazım. Ben özellikle çok şunları duyuyorum. İşte kayağı ilk giydiğinde ayağına çok acıyor, çok ağrıyor, kaldırmakta çok zorlanıyorum. Bu hep böyle ağrıyacak mı? Şimdi kayak ayakkabısı ilk ayağa giyildiğinde bu hissi verir. Fakat yaklaşık bir yarım saat sonra bu hissiyat geçer. Yani alışma evremiz var. Çünkü kayak ayakkabısı zor bir ayakkabı. Çünkü dışında sert bir kabuk var kayak ayakkabısının. Ve bu sert kabuk ister istemez ayağınızı sıkacak. Peki nasıl bir özellik arayacağım ben kayak ayakkabısını kullanırken? Ee, bayanlarda ve erkeklerde flex ayarı biraz değişiyor. Aralarında biraz fark var. Peki flex ayarı ne diyeceksiniz? Flex bu dış kabuk yüzeyinin sertliği anlamına geliyor. Bu kaç flex bir ayakkabı mesela? Ona bakalım öncelikle. Bu yaklaşık doksan flex, buraya yazmış. doksan flex bir ayakkabı. doksan flex bir bayan için orta seviyenin biraz üstünde bir ayakkabı. Ama bir erkek için tamamen orta seviye diyebiliriz doksan flex'e. Ee, kabuk kalınlaştıkça flex sayımız da artar. Mesela yüz otuz bir yarışçı için daha uygundur. Ama ben ilk defa kayağa geldim. İlk defa kayacağım. Benim için en, en ideal flex bir bayan için söylüyorum. altmış beş yetmiş flex arasıdır. Yani yeni başlangıç sayısı. Yani kabuğum ne kadar yumuşaksa ayağım da o kadar rahat edecek demektir. Bir de kayak ayakkabısında iç kısım vardır. Yani kayak ayakkabısı iki bölüme ayrılır. İç, dış kabuk ve iç kısım olarak. İç kısım tamamen çıkabiliyor kayak ayakkabısında. Fakat mesela kayak ayakkabılarında numaralarda farklılıklar olur. Nasıl farklılıklar olur? Bizim mesela benim ayağım kırk numaradır. Fakat e, Mondo rakamlarına göre kayak ayakkabısında bu yirmi altıya tekabül eder. İşte kırk bir, yirmi altı buçuğa tekabül eder. Bu bu şekilde ilerleyebilir. Yani aslında orada bahsettiği santimetre ayakkabının iç boyutudur. Dış boyutu değildir. Yani benim için yirmi altı santim ayakkabının içindeki boyuttur. Dışındaki değildir. Ayakkabı numaramı seçeceğim. Doğru bir ayakkabı numarası seçeceğim. Daha sonra kesinlikle flex ayarıma dikkat edeceğim. Bu benim ayağıma uygun mu? Yeni başlıyorum. Çok sıkar mı? Buna dikkat etmem lazım. Ayakkabının e, su geçirmemesi lazım. Yıpranmamış olması lazım. Bir de e, ayakkabılarda, kayak ayakkabılarında şöyle bir özellik de var. E, kayak ayakkabısını ayağınıza ilk taktığınız andan itibaren e, yaklaşık bir yarım saat geçtikten sonra ayakkabı sizin ayağınızın şeklini almaya başlar. O yüzden aslına bakarsanız ayakkabınızın e, kendinize ait olması her zaman önemlidir kayak yapmada. Evet, şimdi geliyorum konç ayarına geliyorum. E, ayakkabımı ayak numaramı uydurdum. E, flex ayarına baktım. Ayağımı içine taktım ve konçlarımı bağlayacağım. Şimdi konçları bağlayınca bu şekilde Ayağınızın şekline ve ebatına göre bağlarsınız konçu. Ya çok gevşek de olabilir. Ayağınızın boynu kalınsa daha gevşek de bağlayabilirsiniz. Darsa daha da sıkabilirsiniz. Fakat şu bilek kısmının kesinlikle tutması lazım. Bizim için şu bilek kısmı önemli. Çünkü ön kaval kemiklerimizi biz kayarken buraya dayarız. Bu kısma dayarız. O yüzden buranın kesinlikle kitli bir şekilde olması lazım. Yani acımasın diye gevşek tutmamak lazım. Bu da en önemli kurallardan birisi kayak ayakkabısında. Ee, konçları dediğim gibi kendimize göre ayarlıyoruz. Peki ben hepsini bağladım. Konçumu da bağladım. Nasıl emin olacağım bu ayakkabı benim ayağım için rahat mı? Nasıl emin olacağım onu da söylüyorum. Klasik bir kayakçı duruşuyla kayak ayakkabımı ayağıma giydim. Klasik bir kayakçı duruşuna geçiyorum. Öne doğru eğiliyorum. Dizlerimi yaslıyorum. Rahat mıyım? Öne doğru gittiğimde parmak ucum öne değiyor mu? Bakın şunu karıştırmayın. Ayak ucum yani parmak ucum evet kayak ayakkabısının ucuna değebilir. Ama benim için önemli olan katlanmaması. Yani şu olabilir ama şunun olmaması lazım. Bu acı verecektir ama bu acı vermez. Bir süre sonra buna alışırsınız. Zaten ayakkabılar dediğim gibi yarım saat giydikten sonra bir yarım santim de büyüme gerçekleştirir ayakkabı kendi içinde. Siz farkında olmazsınız. Çünkü ayakkabının içi ayağınızın şeklini alıyordur tamamen. Güzel, ben ayakkabımı seçtim. Ayakkabımdan emin oldum. Geliyorum ikinci etaba. Yani kayaklarımı seçmeye. Size şunu da anlatmak istiyorum. Doğru kayak hangisidir? Yanlış kayak hangisidir? Öncelikle ben doğru kayaktan bahsetmek istiyorum. Şimdi birinci kural, kayağımı seçerken benim için en önemli birinci unsur boyuma orantılı olmasıdır. Boy ve kilo ölçümüdür aslında kayak. Geldim, benim boyuma uygun olması lazım. Tam benim burunla çene hizamın arasında olması lazım bu kayağın. Benim rahat kayabilmem için. Evet, tam dudak seviyeme geliyor. Bu kayağın boyutu benim için ideal. Peki bu kayağın tipi benim için ideal mi? Benim kayma stilime göre ideal mi? Bunu da bilmem lazım. Bu carving tipi bir kayak. Carving tipi başlangıç seviyesinde de kullanabilirsiniz. Orta seviyede de kullanabilirsiniz. İleri seviyede de. Aslında e, uzun yıllar, yani uzun yıllardan sonra şimdi son zamanlarda en çok moda carving tipi. Çünkü çok rahat kayması. Yani yediden yetmişe çoğu kişi artık carving tipi kayakla kayıyor diyebiliriz. O yüzden sizin için de yeni başlıyorsanız da orta seviyesinizde carving tipi kayağı kesinlikle öneririm. Tamam, ben kayağımın boyutunu çözdüm. Carving tipi o da tamam, çok güzel. Ee, daha sonra benim için dikkat etmem gereken, kayak eğer sıfırsa problem yok. Ama kayağı kiralayacaksam alt düzeyi çok önemli. Peki neden benim için alt düzey önemli? Çünkü deforme olmuş bir alt düzeyi benim kayarken hızımı çok etkiler. Çünkü bunun yüzeyinde tüycükler oluşur. Bunu belki gözle çok net göremezsiniz ama mikro, mikroskopla bakıldığında Yıpranmış bir kayağın altında ciddi derecede deformeler fark edersiniz. O yüzden benim için en önemli şey kayağın alt kısmı. Diğer önemli şeye geliyorum, çeliği. Eğer ki orta seviye için demiyorum bunu. Orta seviyede zaten çelik kullanmıyorsunuz. Yeni başlangıç seviyesinde de çok kullanmıyorsunuz. Ama ileri seviyeye geçtiğinizde bu çelik dediğimiz kısmı var hemen yanda. Bu yan kısımda çelikleri kara bastığınızda sizi atmaması lazım. Hatta biz deriz çeliğimiz açılmış mı açılmamış mı kontrol ederiz. Eğer çelik açılmamışsa bastığın anda kar seni fırlatabilir. O yüzden çeliğe de mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, ben kendime göre bir kayağımı da seçtim. Fakat size bir de olmaması gerek, e, olmaması gereken kayağı da anlatmak istiyorum. Ondan da bahsetmek istiyorum. Bu kayak bana göre ideal. Ama bir de olmaması gereken kayak var. Bir tane kayak aldım. Bakıyorum. Kullanılmış bir kayak bu. Ve ben bu kayakla kaymak istiyorum. Boyu boyuma uyuyor mu ona bakacağım önce. Tam benim çene hizama geliyor. Buraya gelse daha iyiydi ama uyar mı? Yeni başlangıç seviyesi için çenenin bu kısmına kadar evet uyar. Şimdi geliyorum. Burada bağlama dediğim kısım var kayakta. Bağlamalarımı açmam lazım. Önce üst taraftan çekiyorum ve ayırıyorum. Kayağın benim için şu an en önemli durumu kayağın altı. Altı ne durumda ona bakacağım. Beraber bakalım. Bu kayak yıpranmış bir kayak, kullanılmış bir kayak. Bu kayak benim kaymam için sağlıklı mı? Bakıyorum değil. Ciddi bir darbe almış buradan kayağın altı. Burada ciddi çizikler var. Bu kayakla benim kaymam sağlıklı olamaz. O yüzden ben bu kayağı tercih etmem. Benim için en önemli faktörlerden ikincisi kayağın alt düzeyinin kesinlikle çiziğinin hiç yoktan en aza doğru olması gerekiyor. Bu kesinlikle olmamasını istediğimiz bir kayak türü. Evet, olmaması gerekeni de anlattık kayakta. Ben kıyafetlerimi giyindim, ayakkabımı hazırladım, kayağım da tamam, kayağımı da ayarladım. Sıra geldi batona. Peki ben batonu nasıl ayarlayacağım? Yani kendime uygun bir baton seçmem lazım. Çünkü e, aslına bakarsanız şimdi özellikle son zamanlarda pistlerde görüyorum. Çoğu kişi batonsuz kayıyor. Ya ben bunu şöyle düşünüyorum. Baton tamamen kayağın bir dengesidir. Neden dengesidir? Çünkü ilk etapta yeni başlangıç seviyesinde ayakkabımı giyerken dengede durmama yardımcı olur. Yürürken dengemi sağlamama yardımcı olur. Ne bileyim, kar sapanı öğrenirken belimi alırım, dik durmama yardımcı olur. O yüzden baton benim tamamen gerçekten bir yardımcı unsurum. Peki nasıl doğru batonu seçeceğim? Normalde ne yaparlar? Genellikle benim gördüğümü söylüyorum. Ellerini alırlar bu şekilde. Ama bu şekilde kaya e, batonu seçemezsiniz. Nasıl seçeceğim? Bakalım bu baton benim için doğru mu? Batonumu öncelikle ters çevirdim.
Yere koydum. Dik bir şekilde durdum. Sepet kısmının tam burasından tuttum. Tam alt kısmından, sepetin bittiği noktadan tuttum. Ve doksan derecelik bir açıyı aldım. Eğer ki buradan tuttuğum takdirde doksan derecelik bir açıyı yakalıyorsam bu baton benim içindir. Ama şu şekilde veya bu şekilde veya şu şekilde oluyorsa bu baton benim için değildir. Ama bakıyorum tam şu an doksan derecelik bir açıylayım ve bu baton benim için çok uygun. Evet, ben batonumu da seçtim. Şu an bütün hazırlıklarım tamam. Ayakkabımı seçtim, kayak kıyafetimi seçtim, kayağımı seçtim. Şu an hazırım kaymaya. Fakat bu ayakkabıyı kayağıma nasıl deneyeceğim, nasıl giyeceğim onu da göstermek istiyorum size. Burada kayağın ayarları vardır. Kayak ayakkabısının boyutuna göre oluyor. Bakın burada kilo ayarımız vardır. Daha sonra şu kısımda ve şu kısımda ön ve arka ayarımız vardır. Ayakkabımı çevirdiğimde arkasında bir ölçü var bu ayakkabının. Bakın üç yüz yirmi yedi milimetre yazıyor. Ben ne yaptım? Bu ön kısmımı buraya açarak üç yüz on yedi milimetreye ayarladım. Arka kısmımı da aynı şekilde açarak üç yüz on yedi milimetreye ayarladım. Yani boyut tam benim ayakkabıma göre oldu. Ama kesinlikle denemeden çıkmamam gerekiyor. Denemek için önce ne yapıyorum? Bağlamamın uç kısmını önce kayağımı yerleştirmem lazım. Önce mutlaka ön kısmını yerleştiriyorum. Ön kısmını yerleştirdikten sonra arkanıza şöyle bir bakıp dönüp bakıyorsunuz, topuğunuzu yerleştiriyorsunuz. Evet, şu an benim topuğum da yerleşti. Ve güçlü bir şekilde bastırıyorsunuz. Güçlü bir şekilde bastırıyorum. Buraya yukarı attığında ve o tak sesini duyduğunuzda kayağınız, ayakkabısı kayağınıza olmuş demektir. Çıkartırken de aynı şekilde bu kısma bastırdığınızda kayak ayakkabınız çıkacaktır. Benim bütün ekipmanlarım hazır artık. Ekipmanlarım hazır. Fakat e, en önemli şeyi de söylemek istiyorum. Benim için bunlar neden önemli? Kayak yaparken kıyafet seçiminin, kayak seçiminin, ayakkabı seçiminin ne önemi var? Eğer doğru bir kayak seçmezseniz, ilk başlangıç seviyesinde e, kayağı ayağınıza taktınız, piste çıktınız, gerçekten hareket etmekte, yürümekte kayakla çok zorlanırsınız. Sakatlanmalar üst seviyelere çıkar. Düştüğünüzde kalkmanız kayak boyutundan dolayı çok zorlanabilir. E, kıyafet seçiminde aynı şekilde bizdeki e, söylediğimiz en önemli özellik neydi kıyafette? Su geçirmez olması. Şimdi kayağı ilk öğrenirken ister istemez çok fazla yere düşüp kalkacağız. E, yere düştüğümüzde de yer zemin, e, kar olduğu için ister istemez e, kıyafetlerimiz ıslanacak. Bu yüzden kesinlikle kayak kıyafeti kullanmamız gerekiyor. E, ben bildiklerimi size bu şekilde aktardım. Umarım faydalı olmuştur. E, ve size en büyük tavsiyemden biri, mutlaka e, kayak sporuyla ilgilenecekseniz Her şeyi bilinçli olarak seçin. Her şeyi bakarak, görerek, kendi e, bilgilerinize dayanarak, aynı zamanda da bilen kişilere sorarak hareket edin. E, sizin için daha sağlıklı olacaktır. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Görüşmek üzere.